Boyutu var. Bu en basit yine. Bu ürünü gerçekleştirirken ne kadar su tüketiyor? Biraz önce hocam böyle genel verilerden gösterdi. Gerçekten su bence tekstilde karbondan, ne bileyim, bu benim şahsi fikrim, çok daha önemli. Çünkü pamuk tarlasının sulanmasından, ipliğe dönüştürülmesinden, iplik fabrikalarından boyanelere gelmesinden, boyaneler sırasında renklerin oluşmasından, ki renkli bir kumaş olduğunu düşünelim. Konfeksiyona geldiğinde konfeksiyon aslında bir bütünü oluşturan bir sektördür. O birçok yerden üretilmiş yarı mamulleri alır ve bir ürün oluşturur. Dolayısıyla bu zincire baktığımız zaman kendi öncelikle tekstil sektöründeki işverenlerin ve o birimdeki çalışanların bizim kendi fabrikamızın önce içine bakmalıyız. Ya konfeksiyonuz biz. Biz çevreyi kirletmiyoruz. O kadar çok söyleniyor ki bu cümle. İş kanunu, iş güvenliği ve çevre kanunu kapsamında ve müşteri gereklilikleri kapsamında denetleniyorsunuz. Ama gelen denetçinin yetkinliği yeterli olmayabilir için bunu söylüyorum. Peki ben atık ayrıştırmayla ne yapabilirim? Ne elde edebilirim? Atık ayrıştırmak zaten benim anayasal bir vatandaş olarak atığı kaynağında doğru yere atmakla ilgili sorumluluğum, ödevidir diyor. Buradaki birey hem bir vatandaş, hem bir işveren, hem belediye, hem bakanlık, yani her kurum. Dolayısıyla benim yapmam gereken bu. Kaynağında atığı ayrıştırma. En basitini söylüyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Benim çalışanlarımı eğitmem gerekiyor. Biz projelerimizde önce mavi yakayla başlıyoruz. En basitini söylüyorum. Mavi yakada verdiğimiz eğitimlerin atıkların ayrıştırılması için tabii ki konteynerlerin oluşması gerekiyor. Ve bu noktada da o kadar güzel işler çıkıyor ki bir pil yarışması yapmıştık. Mahallesindeki tüm pilleri toplamış getirmiş. O atık konteynerine atmış. Tehlikeli ve tehlikesiz atıklar ve tehlikesiz atıkların toplandığı noktalarda da aslında bunun hocam da söyledi, artık waste kelimesi, yani atık kelimesi kullanılmıyor. Kırpıntılarımıza hep halk eğitim meslek liseleri öğretmenleri geliyorlardı. O kırpıntıları derileri topluyor. Bu yönde Kocaeli çok iyidir. Sakarya ve Kocaeli bölgesi o kırpıntılardan çanta yapıyorlardı. Kermeslerde satıyor, kooperatiflere destek oldu. Bakın bu da bir simbiyoz.